Kayseri'de kar vaadiyle yedi kişiyi bir milyon T L dolandıran biri kadın dört kişi polis ekipleri tarafından yakalandı. Edinilen bilgiye göre kentte medikal malzemesi satışı üzerine faaliyet yürüten dört şüpheli kar payı vaadiyle yedi kişiyi bir milyon T L dolandırdı. İhbar üzerine harekete geçen Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri operasyon düzenledi. Şüpheliler düzenlenen operasyonda yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerden biri emniyetteki ifadesinin ardından serbest bırakılırken biri kadın üç kişi de geçirildikleri sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi.